Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Neydi? Hemen başladım anne.
Arkadaşlar biz bir oyuna girdik. Kar topu yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, hani biz video başlatmadık ya.
Kar.
Videonun sonunda şey yaptık. Ben kazandım.
Arkadaşlar böyle döndüğünüz zaman daha hızlı büyüyor toplar.
Evet, daha çok hızlı büyüyor. Oha anne. Çok kocaman yaptım.
Ay İlayda burada bir sürü. Şu aç gözüm. Şu ben kırmızı mıyım? Evet, ben kırmızı olduğum için kırmızı yoldan geçmem gerekiyor.
Anne ben yeşilim. Yeşilim ben. Oha kocaman yaptım.
Yeşil misin sen? İlayda gel. Buradan da geçmemiz gerekiyor. Burada top karları toplayalım hepsini.
Karları toplayacağım.
Kocaman bir top yapalım. Kocaman.
Arkadaşlar sonraki videoda neydi?
Şimdi buradan geçeceğim kırmızıdan.
Arkadaşlar biliyor musunuz biz video başlatmadık ya sonra. Ben kazandım bir videoda.
Evet, biraz önce İlayda oynadı tek başına.
Biliyor musun?
O zaman İlayda birinci oldu.
Evet. Annem, baba, anne sen kırmızı mıydın?
Evet, ben o zaman da kırmızıydım. Bir önceki oyunda da kırmızıydım.
O bir önceki oyunda da kırmızıydı.
Ay İlayda bak kayıyorum.
Evet, kaydın gördüm.
<laughs> Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın sakın, olur mu?
Evet, şimdi sen kazandın. Evet.
Siz bize abone olunca biz çok mutlu oluyoruz.
Vurdum.
Ve videolarımızı beğenir misiniz?
Evet, videolarımızı beğenin arkadaşlar.
İlayda delirmiş.
Aç.
<laughs> Dönüp duruyor.
Allah'ım.
Şuradan gideceğim.
Arkadaşlar.
Kırmızıdan gidiyorum ve ay az daha bitiyordu ha.
Ooo. Din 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 din.
Kar bitseydi geçemezdim sonra.
Evet.
İlayda ne tatlı yapıyorsun. Bakayım seni izleyeyim biraz. <laughs> Evet ben de döneyim. Dur ben de döneyim. Döneyim, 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 döneyim.
Ben çok hızlı dönüyorum.
Biraz şu tarafa döneyim, döneyim, döneyim. Ay başım döndü.
Hadi. Ay orası değilmiş.
Şuradan lavdan geçiyorum.
Benimki hangisiydi?
İlayda lavdan geçtim. Şimdi ha yukarı.
Ve ben kazanıyorum.
Yukarı uçuyorum.
Anne birinci kez kazanıyorum.
İlayda yukarı uçuyorum.
Galiba bak ben senin yerine geldim.
Evet. Gel hadi yanıma gel.
Yap yap yap. Anne çabuk kazanıyoruz ha, bak orada yarış.
Evet çabuk çabuk. Bir sağa bir sola bir sağa bir sola bir sağa bir sola.
Çabuk. O anne o kızlar adamlar gelmesin sakın ha.
Az mı kaldı? Ne kadar kaldı?
Yani bilmiyorum anne geçiyorum. Ben yaptım kar topumu.
Kar topuma baksana kocaman oldu. Aha bir kız geldi. İlayda hemen gidelim buradan.
Anne çabuk.
Hemen. Gidelim ve birinci olalım. Az kaldı bu son. Şimdi bunu da yaparsak kazanacağız öyle mi?
Evet.
İleride çok iyi gidiyoruz, değil mi?
Tamam çabuk çabuk buraya gel.
Ama daha çok küçük, biraz daha büyütelim. Büyütelim ki topumuz en ileriye gitsin. En ileriye. Şimdi buradan arkadaşlar, şimdi buradan girince böyle bakın şurada numaralar var, görüyor musunuz?
Evet.
İşte topu oraya bırakacağız. En uzağa hangi top giderse o birinci oluyor.
Oha.
Kızım baksana kocaman yaptım, kocaman.
Anne yeter yeter. Tamam anne.
Hadi geç geç, sen geç önce.
Geç geç geç. Ben kazandım.
Ve ben geçtim, evet.
Ben geçtim.
Ne oldu? Ödül olarak 150 bilet aldım diyor. İlayda birinci oldu.
Kazandım.
Ben ikinci oldum. Ve şu bir kız var. O da üçüncü oldu sanırım.
Evet. Oha. Anne bir birinci oldu mi?
Arkadaşlar bir daha oynayalım mı? Siz de görün. Siz de oynayın. Bu çok eğlenceliymiş. Baksanıza. Şu aşağıdaki buz biliyor musun İlayda? Oradan kaydım.
Evet.
Sen de kaymışsındır.
Ay kart toplamımızda. Aha başladı.
Hadi başlıyoruz. Hemen topla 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 topla.
Evet.
Ay nasıl da topluyorlar. Hemen hızlıca topla. Dönelim ki daha hızlı büyüsün.
Tamam. Tamam.
Döndüm. Kızım sen nasıl bu kadar hızlı dönebiliyorsun ya?
Anne ben söyle. Yani benim tabletim var ya.
Ay başım döndü.
Tablet.
Evet. Şimdi ben geçtim oraya İlayda. Sen de gel. Geçelim. Şöyle bir döneyim. Ama dönünce de başım döndü ya. Değil mi arkadaşlar? Sizin de şimdi izlerken başınız dönebilir. Dikkat edin.
Evet.
Fazla dönmemeye çalışıyorum. Çünkü insanın başı dönüyor ya. Evet. İlayda gel, ne güzel ağaçların üstünde karlar var.
Arkadaşlar ben hastayım ya, o yüzden böyle öksürüyorum.
Evet, İlayda hasta oldu arkadaşlar. Soğuk havada ceketsiz gezdi o yüzden. Siz de dışarı çıkarken ceketinizi almayı unutmayın.
Arkadaşlar ben anneme çadır ceket giydir dedim, o yüzden böyle hasta oldum.
Üstünde kazak vardı İlayda ama yine de üşüdüm.
Evet.
Ben şimdi nereden geçeceğim ya? İlayda ben şimdi nereden geçeceğim? Baksana burayı, buradan mı geç? Bak geçemiyorum. Neden ama ya? Ben şimdi nereden geçeceğim?
Kaydım.
Ama ben nereden geçeceğim şimdi? Bu haksızlık ya.
Oha anne koskocaman yaptı.
Şu boşluktan gitsem düşer miyim? Bilmiyorum.
Öyle anne.
Ya ölürsem?
Hayır hayır öyle.
Kızım bilmiyorum. Ama baksana kırmızı bölge yok. Kapalı.
Herkes şey beni geçti galiba.
Geçemiyorum. Bak geçemiyorum. Ama ne yapacağım ben şimdi?
Orada.
Olamaz. Kaybedeceğim.
Bu haksızlık ya.
Hayır. Ama bu haksızlık değil anne, ben geçiyorum, hadi çabuk.
Nereden geçtin sen?
Ben geçiyorum.
Hani nereden geçtin sen ya?
Ben anne, ben senin çok yakında değilim. Çok uzaktayım. Çok.
Peki acaba ben ters yönde miyim ya?
En uzaktayım.
Ters yönde miyim ben?
Ben değil.
Döndüm ya, kafam dönmüştü. Ay, ters yöndeymişim. Buraya girmem gerekiyormuş ya. Evet arkadaşlar, kendimi çok aptal hissettim ya.
Ve ben kazanıyorum anne.
Ve sen kazandın. Ben şimdi buradan geçeceğim.
Evet ama bir adam var mı? O zaman bunlar gelecek.
Ay, bunlar gelmeden hemen topları biriktireyim.
Toplayalım.
Olamaz ya. Hepsi beni geçtiler.
Yanında bir adam var.
Ben sanırım kazanamayacağım.
Ben kazandım.
Olamaz. Şimdi görürsünüz siz. Ben sizden önce gideyim de görün.
Oy, şurada.
Az daha düşüyordum ha. Hadi çabuk ol, çabuk ol.
Küçük bir tane. Ya ben kazanıyorum galiba. Kazandım, kazandım, kazandım.
İlayda. Geçtin mi sen?
Kazandım. Geçtim.
Vay be, İlayda birinci oldu arkadaşlar.
Bak anne, bak.
Evet, İlayda birinci oldu.
Birinci oldum.
İlayda birinci oldu.
Din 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 din.
Şimdi ben geçeyim şuradan da. Bunlar gelmeden geçeyim. Hayır, olamaz. Biraz daha gel.
Ay, ay dikkat et, dikkat.
Biraz daha. Ama düşersen.
Aha. Anne hadi git git çabuk.
Olamaz ya.
Tamam tamam.
Kızım olmuyor. Biraz daha toplamam gerekiyormuş.
Allah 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 Allah. Çok az. Anne kazandım ben. <clears throat> Anne ben 10.
Evet, çabuk.
oldum değil mi? Anne ben kaçıncı oldum kız?
Beşinci olmuşsundur belki.
10. oldum. Anne yukarı bak.
Evet, ben kazandım. 100 bilet almışım ben. Evet. İlayda bugünlük bitirelim mi? İki defa oynadık. Yeterli bence bugünlük videomuzu.
İlk defa oynamadım.
Videomuzu burada kapatalım. Arkadaşlar bu oyun çok güzel. Siz de oynayabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve like atın. Bize like attığınız zaman çok mutlu oluyoruz.
Evet. Bye bye. Ay yine başladı.
Ay, yine oyuna girdi. <laughs> Neyse biz oynarız.
Neyse hadi bir tane daha oynayalım.
Biz oynarız. Siz de oynayın. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.